Her gün ayrı gruplar halinde bu kursu e, tamamlamış olacağız. Kursa katılmak için yaklaşık e, yüz kırk kişi başvuruda bulundu. E, bakanlığımız yetmiş servise de e, yetki vermişti. Demek ki e, yaklaşık her e, servisten iki kişi, iki teknisyen katılmış oluyor e, kurslarımıza.
Makine Mühendisleri Odası'nın değerli başkan ve yönetim kurulu üyeleri, Türkiye'den kurs için aramızda bulunan değerli uzmanımız, Çevre ve Doğal Kaynaklar Bakanlığı değerli çalışanları ve sevgili kursiyerler. Öncelikle bu kursa katılmış olduğunuz için ve bugün burada olduğunuz için sizlere teşekkür etmekle ben sözlerime başlamak istiyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bakanlığımızın oluşumuyla birlikte biliyorsunuz on beş ay önce Çevre ve Doğal Kaynaklar Bakanlığı oluştu ve bu hükümetle birlikte bu bakanlık göreve başladı. Biz ülkemizdeki çevre konularını, çevre sorunlarını kategorize ederken beş hayati konuyu ayırmıştık. Bu beş konu içerisinde hava kirliliği de önemli bir yer tutmaktaydı ve bir tanesiydi. Bu hava kirliliği konusu üzerinde yapmış olduğumuz çalışmalar, değerli arkadaşlarımızın bizim için yapmış olduğu ölçümler ve bize verdikleri veriler bize gösterdi ki ülkemizdeki hava kirliliğinin en önemli kaynağı, en önemli sebebi araçlardan, taşıtlardan, trafikten meydana gelen egzoz emisyonlarından ortaya çıkan bir kirlilikti. Bunun dışında tabii ki en başta elektrik santralleri olmak üzere fabrikalar ve benzeri yerlerden kaynaklanan ve diğer sebeplerden kaynaklanan hava kirliliği faktörleri de vardı. Ancak bunlar yüzde otuz otuz beşleri oluşturuyordu. Çok büyük bir kısım egzoz emisyonlarındandı. Özellikle de hepimizin canı ciğeri olan çocuklarımıza yönelik, yani okul giriş çıkışlarında yapılan ölçümlerde inanılmaz yüksek değerler çıkıyordu. Yani bu da gerçekten bu konuya el atmamızın hayatiyetini ve aciliyetini gösteriyordu. Biz de bakanlığımızın oluşumuyla birlikte bu konuda uzman arkadaşımız aramızda Tolga Bey'e de ben çok teşekkür etmek istiyorum buradan. Çok ciddi çalıştı, çok sıkı çalıştı, güzel bir ekip oluşturdu ve ekibiyle birlikte bu konuya çalıştılar ve biz tüzüğümüzü geçirerek, onaylayarak bu Ülkede ilk defa e, egzoz emisyon kontrollerini başlatmış olduk. Tabii burada e, sivil toplum örgütleriyle olan diyalog devreye girdi. E, Makine Mühendisleri Odası'na da ben teşekkür etmek istiyorum. Çok ciddi bir vizyon ve katkı onlar da bize koydu. E, onun dışında diğer sivil toplum örgütlerinden de görüşler geldi. Ve daha sonra değerlendirmeler yaparak e, ortak saptamış olduğumuz bazı eksiklikleri veya bazı e, sorunları da tüzük değişikliğine giderek ortadan e, kaldırmış olduk. Ve ülkemizde e, bir Ağustos iki bin yediden itibaren egzoz emisyon test uygulamaları başladı. Tabii çok ciddi bir reformdu bu, çok ciddi bir yenilikti. E, halkımız buna hazır değildi. Avrupa Birliği'nde ve gelişmiş ülkelerde baktığımız zaman servis garajlarında rutin olan bir olay bizde ciddi bir eksiklikti. En önemli markaların garajlarında bile maalesef bu e, makineler, bu ölçüm e, aletleri yoktu. En önemli e, markalarda bile, altını çizerek söylüyorum ki e, bu egzoz emisyon ölçümlerinin teknik arkadaşlar sizlersiniz, çok daha iyi biliyorsunuz. Sadece hava kirliliği değildir avantajı. E, motor performansından tutun da akaryakıt tasarrufuna kadar birçok alanda e, önemli bir faktördür, önemli bir etkendir. Ancak buna rağmen ülkemizde yasal zorunluluğu olmadığı için uygulanmıyordu. bir Ağustos'ta biz bunu geçirdikten sonra e, uygulamaya aldık. E, şunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Bu bir Ağustos'ta geçireceğimizi anons ettik ve e, biz garajlara duyuru yaptık. Hemen hemen ülkemizdeki her gazetede, hemen hemen de kaldırıyorum, her gazetede bu duyuru çıktı, birkaç kez çıktı. Basın bildirileri yaptık, basın toplantıları yaptık. Buna rağmen bize kaç başvuru oldu bir tahmin edebilir misiniz? Ülke genelinde bu lisansı almak için, Tolga Bey yanlışsam düzeltsin beni, yedi başvuru geldi veya on başvuru geldi, yedisi tüzüğe uygundu. Ve bu yedi başvurudan biri de daha sonra vazgeçti. Hatta ben sorun dedim, niye vazgeçti? Yıllardır hükümetler bunu konuşur. Hiç kimse bunu uygulama noktasına gelince uygulamaz dedi o arkadaş. Ben de şimdi sizinle uğraşamam dedi ve vazgeçti. Söylemeye çalıştığım burada bir güvensizlik vardı. Bir inanmazlık vardı. İnsanlar inanmıyordu bu uygulamanın gerçekten yapılacağına. Biz bunun üzerine gittik. Hatta ilk günlerde sadece yedi lisans verdiğimiz için eleştirildik de. Çok ciddi eleştiriler ortaya kondu. İşte tanıdıklarına verdiler, partideki arkadaşlarına verdiler, kendi çevrelerine verdiler lisansları diye. Halbuki yedi başvuru vardı tüzüğe uygun, yedisine de vermiştik. Şu anda bu yedi yetmiş oldu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti genelinde yetmiş e, tesiste, yetmiş e, firmada bu lisans var ve tüzüğe uygun olan, e, tüzükteki gereklerini yerine getiren herkese de bu lisans verildi. Hiçbir ayrıştırma da yapılmadı. Biz burada şunu ortaya koyduk. Zaten garajlarda, ciddi garajlarda e, bu aletlerin, bu makinaların olması lazımdı. Şu anda yanılmıyorsam bütün büyük yerleşim yerlerinde en az bir garaj bu testi yapıyor, bu çalışmayı yapıyor. Daha büyük yerleşim yerlerinde de birden fazla garaj yapıyor. Ben buradan kursiyer arkadaşlara yönelik de birkaç cümle söylemek istiyorum. Sizin yaptığınız ve yapacağınız testler esasında hem bizim yapmış olduğumuz yasal düzenlemenin ve reformun ayakta kalmasına sebep olacaktır. Hem de ülkemizde çocuklarımızın, bizlerin, hepimizin soluyacağı havanın çok ciddi şekilde temizlenmesine yardımcı olacak. Özellikle okul civarlarında biraz evvel söyledim, çok yüksek değerler çıkıyordu. Bunları minimize etmemiz lazım. Dolayısıyla her ne kadar hepiniz biz bu bir Ağustos'tan itibaren başlattıktan sonra ülkemizde bütün cihazlar yeni satın aldığı, alındığı için tabiatıyla satan firmalardan eğitim aldınız. Bundan şüphem yok, satan firmalar hepinize e, bu konuda bir eğitim verdi. Ama bizler istedik ki bu işlerin uzmanı olan Makine Mühendisleri Odası'nın aracılığıyla da bir eğitim daha verelim. Ve bu eğitimin sonunda sizlere birer sertifika verelim. Çünkü bundan sonra lisanslarını yenilemek isteyecek olan garajlarda ve yeni lisans başvurusu yapacak olan garajlarda artık bu sertifikayı bakanlık olarak talep edeceğiz, isteyeceğiz. Bu da hem size mesleki kariyer olarak önemli bir avantaj getirecek. Çünkü bu garajların sizlere ihtiyacı olacak. Ama sizlerin de burada çok önemli bir görev üstlenmiş olduğunuzu tekrar etmek istiyorum. Çünkü bu testlerde her ne kadar da biz trafikte de denetlemeler yapıyor isek de, her ne kadar önümüzdeki günlerde gelip sizlerin garajlarınızda da denetlemeler yapacak olsak da, yani bu hem cihazlarınıza yönelik denetlemeler olacak, hem de testten geçirmiş olduğunuz aracı garaj dışında durdurup testler yaparak bir otokontrol mekanizması oluşturacağız. İşte burada da size çok önemli görevler düşmektedir. Hem garajınızı riske atmayın, hem kendi e, işinizi riske atmayın, kendi belgenizi riske atmayın. Çünkü eminim ki ülkemizde birçok eski araç da vardır, birçok sorunlu araç da vardır ve sizlere bunlar ya işte geçir bizi testten ne olacak uğraştırma gibi birçok da yaklaşımlar gelir gelmektedir. Bize bunlarla ilgili E, istihbaratlar da yağmaktadır. E, şu garaj şöyle yapıyor, bu kişi böyle yapıyor diye. Dolayısıyla e, biz bunların hepsinin çok ciddi bir denetlemesini yapacağız. Bu eğitimde bunun ilk adımı olarak ben bakıyorum. Ve bundan sonra da artık ülkemizde bunun bir sistem içerisinde oturmasını ve uzun yıllar rutin bir şekilde e, bu denetimlerin gitmesini e, sistem olarak oluşturduktan sonra zaten otomatik şekilde gidecektir. Hedefimiz, amacımız budur. Ben tekrar hem Makine Mühendisleri Odası'na böyle bir e, kurs organize etmiş oldukları için değerli arkadaşlarımıza, hem Türkiye'den aramıza gelip bu kursu e, vermek üzere bizimle olan hocamıza, hem de kursa katılan siz değerli e, teknik arkadaşlara teşekkür ediyorum. Lütfen iyi izleyin, e, kendinizi verin. Çünkü bunun e, sizler için de bir kariyer noktası olduğuna ben inanıyorum. Bunun da değerini o şekilde görün, bakın. Ve en ciddi şekilde hep birlikte e, bu reformu hayata geçirmiş olalım. Bu uygulamayı en ciddi şekilde hep birlikte yapalım. Çünkü bu bizlerin, sizlerin aileleri de dahil hepimizin sağlığını da çok yakından ilgilendiren ve çocuklarımıza bu ülkenin eğer turizmini, temiz havasını en önde konuşuyorsak tüm dünyadaki şehirler ve ülkelere mukayesen ve bugüne kadar bundan övünmüşsek bu testlerden sonra çok daha fazla övünebileceğiz. O yüzden hep birlikte esasında geleceğimize yönelik ciddi bir çevresel açıdan ve sağlık açısından önemli bir önlem almış oluyoruz. Bunu da hatırlatarak sözlerime son vermek istiyorum. Başarılı bir kurs dönemi dilerim.